Evet arkadaşlar, bugün sizlere Kerem'le birlikte nasıl topaç çevrilir onu göstermeye çalışacağız. Biz çok uğraştık, uğraştık, uğraştık. Sonunda başardık ama inanın çok zor oldu. Haydi.
Ama ben yapamıyorum, babam yapıyor.
Haydi gel de söyle. Haydi gelin de.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi topaç çevirmenin birinci kuralı. İpi düzgün bağlayacağız. Nasıl bağlıyoruz? Kerem, biraz yaklaşalım. Gördüğünüz gibi ucundan başlayarak bağlamaya yukarıya doğru sıra halinde bu şekilde bağlıyoruz. Biz atış stilinde bir yanlışlık yapıyormuşuz. Uğraştık uğraştık Kerem'le yapamadık, değil mi Kerem?
Evet.
Çok uğraştık. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bunu doladık. Şimdi öncelikle size yapamadığımız stili bir gösterelim. Bunu böyle tutuyorduk. Biz yere doğru tut Kerem. Yerden bu şekilde atıyorduk ve hep yan dönüyordu bu.
Evet, böyle.
Bu yan döndüğü için yanlış oluyor. Şimdi doğrusunu yapalım bakalım. Doğrusu nasıl olacakmış. Yine ipimizi aynı şekilde sarıyoruz. Sarmada sorunumuz yok. Yaklaştı mı Kerem?
Evet.
Kendini de göster arada bir, seni de göster. <laughs> Evet. Şimdi ipimizi bu şekilde sardık. Ve atış stilimizi size bahsedelim. İki parmağımızın arasına alıyoruz. İşaret parmağıyla orta parmağımızın arasına alıyoruz. Baş parmağımız yukarıdan bastırıyor. Şu ipi de şöyle elimizle alıyoruz. Geç Kerem bir karşıya. Şimdi atıyorum. Ama nasıl atacağız? Yerden değil arkadaşlar. Yukarıdan yere bırakacak şekilde atacağız. Ve attıktan sonra dönmesini sağlamak için ipi elimizle geriye doğru çekeceğiz. Evet, yeri gösterebilirsin Kerem. Yukarıya attık ve bu şekilde topacımız dönüyor.
Topaç çevirmeyi beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Şurada.